O E C D'nin Terörün Finansmanıyla Mücadele Komitesi'nin hedefinde Türkiye birinci sıradadır. Türkiye istediği anda askıya alabilecek yetenektedir. Nedenini söyleyeyim. Barzani'nin Türkiye'de iki yüz yirmi tane şirketi var. El-Kaide'nin on altı on yedi tane şirketi var. Bunları başbakanın, bakanların önüne koydukları zaman tek kendilerini savunacakları şey, efendim bağımsız denetim var. Bağımsız denetim olduğu sürece biz ne diyebiliriz? Ama maalesef hem hükümetlerle oynamak için hem de bu mesleği delmek için üç yüz doksan yediye istisna getirdiler. Bunu her yerde söylüyorum. Diyorum ki eğer bu yönetmelik çıkacak denetçiler S M M ve Y M M olmaksızın bakanlığın belli insanlara vereceği ulufe olursa bu ülke ekonomisi pamuk ipliğine bağlı kalır. Bunun için bunu şöyle formüle ettim. Başbakanın ipi Ticaret Bakanı'nın elindedir.
Sayın Bakanım,
Bunu sizinle paylaşıyor. Hepinize sevgiler sunuyorum. Allah yolunuzu açık etsin ve hepinizin ben gururla mali müşavirim diyebildiğiniz bir ortamda hepinizi birlikte beraber tutun. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum.
hiç unutulmayacak birisini unuttum takdim ederken. TÜRMOB Denetim Kurulu Başkanı Sayın Masis Çoktan. Hoş geldin. Sayın Onursal Başkanım, buyurun. Sayın konuklarımız konuşurken lütfen Masum Türker örnek almasınlar.
Sayın Sayın Divan Başkanı, değerli konuklar, oda başkanlarımız ve sevgili İstanbullu meslektaşlarım, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlarım.
Süre konusunda.
Divan Başkanı'nın söz verirken konuşmacılar olayı takdir ederler. Umarım kısa konuşurlar demek istediğinin farkındayım. O uyarıyı dikkate alacağım. Zaten esas amacım sizleri selamlamak, bir merhaba demek. Sayın Yahya Arıkan o güzel konuşmasıyla hem kendi yaptıklarını hem mesleki sorunları ortaya koydu. Sayın Nail Sanlı özellikle son zamanlardaki gelişmeler karşısında meslek camiamızın tavrını çok net bir şekilde ortaya koydu ve Masum Türker arkadaşımız Olayı kendi görüş açısından en iyi şekilde değerlendirdi. Geriye mesleki açıdan çok fazla söyleyecek bir şey kalmadı. Yalnız bir iki noktanın altını çizmek istiyorum değerli arkadaşlarım. Onlardan biri şudur. Burada bazı yetkililerin telgraf göndermediğinden, bazı siyasilerin buraya katılmadığından bir anlamda serzenişte bulunuldu. Değerli arkadaşlarım, biz kendi kendimize yeteriz. Buraya mesaj gönderenin de canı sağ olsun, göndermeyenin de canı sağ olsun. Önemli olan sizlersiniz, sizin varlığınızdır değerli arkadaşlar. Biz TÜRMOB Genel Kurullarında, İSMOB'un genel kurullarında Cumhurbaşkanlarını da ağırladık, başbakanları da ağırladık, bakanları da ağırladık. O nedenle artık bu konuları aşmış bir camiayız. Değerli arkadaşlarım, sivil toplum örgütleri, meslek kuruluşları demokrasinin olmazsa olmaz kuruluşlarıdır. Dört yılda, beş yılda bir sandığa giderek sadece milletvekillerini seçerek demokrasiyi gerçekleştiremezsiniz. Mesleki sorunları ortaya koyan, çözümlerini arayan, birlikte tartışan sivil toplum örgütleri demokrasinin olmazsa olmaz kuruluşlarıdır. TÜRMOB ve odalarımız da bunun başında gelir. O nedenle mesleğimizin ve camiamızın bağımsızlığı ve vesayetten kurtarılması birinci önceliğe sahiptir. Ama ne yazık ki siyasi iktidarlar meslek camialarını kontrol altına almak, işlevsizleştirmek için elinden geleni yapıyorlar. Ama bunu yaparak demokrasinin temellerini sarsıyorlar. Bunun farkında değiller. Şimdi TÜRMOB yirmi üç yıllık genç bir kuruluş. yirmi üç yılda hep birlikte önemli mesafeler aldık. Elbette alacak daha çok mesafemiz var. Bir de güncel konulara çok fazla takılmayalım değerli arkadaşlar. Görüyorum, konuşmalarınızdan görüyorum, endişelerinizden görüyorum. Bir bağımsız denetim meselesi hepimizi işgal ediyor. Ama inanın ki bu konjonktürel bir konudur. Nasıl geçmişte pek çok sıkıntıyı, sorunu birlikte aşmışsak, bunu da inanarak söylüyorum, biz aşarız. Çünkü bu işleri yapacak olan bizleriz.
Siyasi iktidarlar, iş dünyası bize muhtaçtır. Bizim bilgimize muhtaçtır. Birileri size bağımsız denetim ruhsatı vermedi diye siz görevinizi yapamayacak mısınız? Bu üç bin beş yüz altmış sekiz sayılı yasanın verdiği kazanılmış hakları yok saymak hukukta mümkün müdür? Bağımsız denetim, mali müşavirliğin, yeminli mali müşavirliğin bir türevidir. Bunun için bütün camiayı huzursuz etmek, Kars'ta, Erzurum'da canla başla görevini yapan insanları vay benim bağımsız denetim sertifikam var mı yok mu diye huzurunu kaçırmak kimse için doğru bir yaklaşım değildir. Dün Sayın Naye Sanlı'nın da güzel bir konuşma yaptığı Hesap Uzmanları Kurulu'nun bir panelindeydik. Orada da ifade edildi. Bağımsız denetime tabi olan şirket sayısı, firma sayısı iki bin beş yüz değerli arkadaşlar. seksen beş bin kişilik bir camia iki bin beş yüz firma nasıl denetlenecek konusunda huzursuz ediliyor. Onları da kimlerin denetlediğini zaten siz biliyorsunuz. Öyleyse ortada denetlenecek bir firma yaratmadan, bir iş kapasitesi yaratmadan insanları belge aldın, verdin, şöyle aldın, böyle aldın diye huzursuz etmeye, kazanılmış hakları yok saymaya hiç kimsenin hakkı yoktur. Değerli arkadaşlarım, geçmişte geriye doğru bir bakarsanız, bu camiayı yok etmek için, bu camianın yetkilerini elinden almak için çok girişimler yapıldı. Bir işletme yönetim merkezleri teşebbüsü var. Değerli arkadaşlarımla beraber o girişimleri püskürttük. O girişim başarılı olsaydı bugün bu odalarımız olmayacaktı, bu TÜRMOB olmayacaktı. Buna benzer pek çok girişim yapıldı ama hep birlikte bu girişimleri, yanlış girişimleri anlatma, doğru yolu bulma fırsatını bulduk. İnanıyorum ki bu noktadaki, bağımsız denetim noktasındaki sıkıntıları, sorunları da hep birlikte aşacağız. Değerli arkadaşlarım, beni üzen şudur. yirmi üç yıllık bir geçmişiyle canla başla çalışan, bu ekonomiyi kayda alan, bu ekonomiyi denetime tabi tutan bir camiayı yok sayarak gece yarısı çıkarılan bir kanun hükmünde kararnameyle bu camiayı doğrudan ilgilendiren bir düzenlemenin yapılmış olması çok yanlıştır.
Sayın Türker de açıkladı. Benim mecliste Plan Bütçe Komisyonu'nda görev yaptığım dönemde bu yönde bir tasarı gelmişti. O tasarı mecliste görüşülebilseydi, biraz daha iyileştirme suretiyle bugün şikayet ettiğimiz konuların pek çoğu olmayacaktı. Ama ne yazık ki demokratik bir değerlendirme tartışma süreci işletilmeden gece yarısı çıkarılan kararnameyle, yaptım oldum mantığıyla ve bu işin tarafları olan sizlerin görüşleri alınmadan bir düzenleme yapıldığı için bugün bu sıkıntıyı yaşıyoruz. Ama sizlerin görüşü alınmadan, iş dünyasının görüşü alınmadan çıkarılan bu kanun hükmünde kararnamenin yarattığı sıkıntıları da herkes görüyor. İnanın bir süre sonra bunları hep birlikte düzeltmek durumunda kalacağız. Bir diğer önemli nokta değerli arkadaşlarım, bu camiayı baskı altına almak için çeşitli yollar deneniyor. Bunlardan biri odaların denetimidir. Elimizi vicdanımıza koyalım değerli arkadaşlarım. Türkiye'de denetlenecek onca firma varken, Türkiye'de denetlenecek onca yolsuzluk varken, odaları denetlemek, denetim kapasitesini buraya ayırmak mantıkla bağdaşır bir şey midir? Geçmişte benim genel başkan olduğum, TÜRMOB başkanı olduğum dönemlerde bu uygulamalar yok. Son zamanlarda bunlar çıktı. Bir odanın eti ne, budu ne? Olmaz ya, niye olsun? Hepsi yolsuzluk olsa kaç para değerli arkadaşlar? Türkiye'de o kadar büyük olaylar var, özelleştirmelerde, ihalelerde öyle büyük yolsuzluklar var ki denetim gücümüzü oralara aktaralım. Kamu paralı, parasını koruyacaksak orada koruyalım. Şimdi hepimiz denetçiyiz. İşte denetleme kurulu raporu da biraz sonra gelecek, görüşeceğiz. Sizler ibra ettikten sonra artık bir başkasının gelip buraları denetlemesi baskı altına alma girişimleridir. Değerli arkadaşlarım, demokraside seçim yapıyorsanız seçilenlerin seçenleri temsil etmesine razı olacaksınız. Onlar seçildi ama onları seçenler bunu bilmezler. Ben bir vesayet uygulayayım, ben bir denetim yapayım mantığı yanlıştır. Bu iktidar döneminde bunların uygulanmasını doğrusu hayretle karşılıyorum. Çünkü vesayet rejimine karşı olduğunu söyleyen, söyleye gelen bir iktidar, e şimdi e, baro ya baskı yapar.
Mali Müşavirler Odası'na baskı yaptı. Mimarlar Odası'na baskı yaptı. Niye? Biraz farklı düşünüyorlar. Değerli arkadaşlarım, bütün toplumda herkes tek tip mi düşünecek? Farklı insanlar olmayacak mı? Farklı görüşler olmayacak mı? Farklı inançlar olmayacak mı? Bunlar doğal değil mi? Şimdi ben, benim anlayışım budur. Siz de benim anlayışıma uygun yaşayacaksınız. Benim yaşam hakkıma niye müdahale ediyorsunuz? Sen istediğin gibi yaşa. Ben de istediğim gibi yaşayayım. Demokrasi bu demektir değerli arkadaşlarım. Birbirimize tahammül edemezsek, birbirimize saygı göstermezsek bir yere varamayız. O bakımdan biz demokratik düzen içinde olmaya Türkiye devam edecektir. Bütün girişimler kesinlikle hakim kalacaktır. Sivil toplum örgütleri toplumu yönlendirmeye, üyelerinin hakkını, hukukunu savunmaya devam edecektir. Bunun bir tek koşulu var değerli arkadaşlarım. Elbette yarışlar olacak, seçimler olacak, birbirimizi eleştireceğiz. Hatta zamanlama sesimizi yükselterek tepki de göstereceğiz. Ama aynı geminin içinde olduğumuzu, aynı mesleğin mensupları olduğumuzu, temel çıkarlarımızın müşterek olduğunu asla unutmayacağız. Bugüne kadar bu camia bunları unutmamıştır. Onun için yirmi üç yılda diğer meslek camialarının sağlayamadığı bir başarıya imza atmıştır. Ben bunun formülünü birliğimizde, bütünlüğümüzde, dayanışmamızda görüyorum. Bu dayanışmamızı eksiltmeden, birbirimize severek, birbirimize dayanışarak temel sorunlarımızı çözeriz. Biz bir yumruk gibi ortaya çıktığımız zaman bizim dışımızdaki herkes hizaya gelmek zorundadır. Sayın Türker'in ifade ettiği gibi dış ülkelerdeki çevreler olabilir, içerideki çevreler olabilir. Bir yarıştır dünya. Bu yarış içinde mali müşavirleri kıskananlar, onların haklarını elinden almaya çalışanlar da olacaktır. Bunlar doğaldır ama önemli olan bizim kendimize güvenmemizdir. Biz kimsenin icazetine muhtaç değiliz. Biz bilgimizle, stajda edindiğimiz bilgiyle, sınavlarda gösterdiğimiz performansla, çalışma hayatımızda, iş dünyasının güveniyle bu hakkı aldık değerli arkadaşlarım. Bu mali müşavirliğimizi bizim elimizden kimse alamaz. Ama bir de bağımsız denetim ruhsatı vermek istiyorum derse versin.
Vermezse de canı sağ olsun. Ama bizim hakkımızı kimse elimizden alamaz. Buna emin olalım, birbirimize güvenilelim ve dayanışma içinde yürütelim. Şimdi Sayın Türker bir şey söyledi. Gerçi benim gönlümü alacak ifadeyle kullandı. Değerli arkadaşlarım, ben muhasebeci değilim. Bir kere bile denetimde yapmadım. Ama on yıldan fazla sizlerle birlikte TÜRMOB'un genel başkanlığını yaptım. Maliye Bakanlığı hesap uzmanlığından geldim. Ama bir tek maliye müşaviri, bir tek muhasebeciyi dışladığımı gösteren varsa söylediklerimin hepsini geri alırım. Önemli olan değerli arkadaşlarım, köken değildir. Önemli olan sizin yaptığınız işin anlamını bilmenizdir. Sizin hangi camiaya hizmet ettiğinizi bilmenizdir. Kökeni ne olursa olsun, odanın başı, başkanı da, TÜRMOB'un başkanı da bu camianın ayrım gözetmeden hakkını, hukukunu korumak zorundadır. Ben sizlerin oylarıyla yüzde doksan beş doksan sekiz oylar alarak genel başkan seçildiğimde arkadaşlarımın çoğu bilmiyorlar mıydı benim siyasetten geldiğimi, benim sosyal demokrat bir politikacı olduğumu? Ama arkadaşlarım şunu biliyorlardı: Mustafa Özyürek elbette sosyal demokrattır ama yönetimde adildir anlayışını yerleştirdik. Kökende de bu böyledir değerli arkadaşlar. Maliye Bakanlığı hesap uzmanlığından geldim ama hiçbir ayrım gözetmedim. O nedenle ben Sayın Türker'in o anlamda söylemediğini biliyorum ama kökene dayalı, şu kökenden olanlar doğru yaparlar, adil yaparlar, bu kökenden olmayanlar haksızlık yaparlar anlayışını kabul etmemiz mümkün değildir. Ben sizlere bu vesileyle hitap etmiş olmaktan büyük mutluluk duydum. Bu güzel kongrenizde birlikte olmaktan mutlu oldum. Bu kongreyi hazırlayan başta Sayın Yahya Arıkan olmak üzere yönetim kuruluna, denetim kuruluna, disiplin kuruluna teşekkürlerimi sunuyorum ve Sayın Divan'a da sabrı için teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum.